Herkese iyi akşamlar. Ee, şimdi bugünkü, bu akşamki YouTube videomuzda daha değişik bir formata geçmeye karar verdik. Sizlerden gelen konuşulmasını istediğiniz konuları on beşer dakikalık kısa videolar halinde çekeceğiz. Öncelikle.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin Mukaddesciğim.
Nasılsın? Nasıl Kanada?
Gayet iyi, iyi gidiyoruz. Sen nasılsın?
Bizde yağışlar başladı.
Hı hı. Bizde de.
Artık kışlık kış mevsimine, Ekim ayına girdik İstanbul'da.
Hı hı.
Şimdi birazcık bana gelen ve konuşulmasını istediğimiz konudan bahsetmek istiyorum. Bir post yaptım ben biliyorsun Instagram'da ve D M'den de gelen sorular vardı.
Hı. Hı hı.
İlk başta konumuz odaklanma ve konsantrasyon bozukluğu olarak çok istek aldı. Açıkçası ben de hemen üzerine atladım. Çünkü son zamanlarda özellikle pandemi döneminde benim de çok fazla yaşadığım bir konu. Özellikle kitap okuyamıyorum, ders çalışırken e, odaklanamıyorum. E, işte kendimce yöntemler geliştirdim. Ve bu konuyu ben de gerçekten e, çok ihtiyaç duyuyorum. Yani ne yapabiliriz, ne yapmalıyız, nasıl bir bakış açısı geliştirebiliriz diye. Hem yılların eğitmeni, hem insan psikolojisi üzerinde bu kadar güzel çalışmaları olan ve eğitimi olan birisini bulmuşken, hele o da bir de benim canım arkadaşım olunca hiç kaçırmadım, direkt bu konunun üzerine atladım. Sen ne diyorsun?
Çok
Ee...
Çok iyi yapmışsın. Eminim senin de, e, kendince geliştirdiğin yöntemler vardır. E, kısaca bahsedeyim, sonra da sen, e, ne yapıyorsun onu söylersin bana. E, şimdi hani günlük hayatta ben de çok duyuyorum. İnsanlar şunu söylüyorlar: Bende konsantrasyon eksikliği var, bende dikkat eksikliği var. Hani sanki bunu gitmişler, ölçtürmüşler, e, gerekli testleri yaptırmışlar ve sonuçta ellerine verilmiş, e, verilere göre de dikkat eksikliği varmış gibi konuşuyorlar. Halbuki dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu bir, e, nörogelişimsel bir bozukluktur. Ve öyle hani ben, e, bende dikkat eksikliği var, yok işte bende konsantrasyon eksikliği var gibi hani bu beylik lafları söylemememiz gerekiyor. Çünkü bu ciddi bir hastalıktır. Başka hastalıklarla beraber seyreden de bir hastalık, e, zaman zaman.
Hı hı.
A, annenin hamilelik döneminde, e, tansiyonu olması veyahut da çok sigara içmesi, e, gibi, e, bazı faktörlere bağlı olarak çıkabilir ya da, e, genetik bir rahatsızlık olarak karşımıza çıkabilir. Yani, e, anneannelerde, dedelerde hani yedi kuşak bakılıyor ya biliyorsun. yedi kuşak öncesinde varsa ailede o kişi de çıkabilir.
Hı hı.
Ama hani ben bunu yetişkinlerde duyuyorum. Şimdiye kadar hiçbir, e, konsantrasyon bozukluğu ya da hiperaktivite belirtisi göstermemiş. E, tam şimdi bu pandemi döneminde birdenbire işte kendisinde işte dikkat aks-, eksikliği olduğunu ileri sürüyor. E, şimdi gerçekten bu bir dikkat eksikliği mi? Hani biz her zaman biliyorsun tanımlardan gidiyoruz, kavramlara bakıyoruz. E, burada da bence bak Bakmamız gereken şey o.
Evet, kesinlikle.
Eee, bu bir dikkat eksikliği değil. Hepimizin başına gelen, biraz önce sen de bahsettiğin gibi Mukaddesciğim, eee, hepimizin başına gelen bir şey. Çünkü, eee, yaşamış olduğumuz bu pandemi günleri bizi derinden etkiledi. Psikolojimizi, e, duygusal durumumuzu, düşünce kalıplarımızı yeniden sorgulamamıza ve yeniden yapılandırmamıza sebep oldu. Özellikle, e, evden çalışanlar için çok zor bir süreç başladı. Çünkü evdeyken, e, konsantre olmakta zorlanmaya başladık.
Evet.
Çünkü hani biliyorsun, e, birçok şeyde şu önerilir. Hani, e, iş yerinde de kendi masamız vardır, kendi alanımızı yaratırız. E şimdi evde birdenbire daha önce hiç çalışmamışken evde kendi alanımızı yaratmamız bizden istendi ki biz bu ortamda çalışabilelim. İyi de öyle bir alan var mı herkesin evinde? Çünkü burada çok, ım, spesiyel bir alandan bahsediyoruz. Sesin geçirilmediği, e, başkaları tarafından rahatsız edilmediğimiz bir alanda. Ama pandemi gün-, günlerinde hepimiz evdeyiz. Bütün aile hep birlikteyiz.
Evet.
Şimdi böyle özel bir alan yaratmak için çok çok büyük bir evde oturmamız, yaşamamız lazım ki hani bu çok mümkün değil. Ya da herkesin evinde bir ekstra bir odası olacak, kapıyı kapatacak, orada işte rahat, mutlu, mesut çalışacak, sanki hani, e, işe gidiyormuş gibi odaya girip kapanacak. Bu da çok mümkün değil.
Kesinlikle.
Birçoğumuz yatak odalarının bir köşesinde, salonun bir tarafında çalışıyor. O yüzden de hani buradaki dikkat eksikliği diye nitelendirmek yerine, e, senin ilk başta söylediğin gibi konsantrasyon bozukluğu demek çok daha doğru bir kelime olacaktır.
Hı hı. Odaklanmamada. Şimdi sen söyleyince benim aklıma geldi. Bizim hani bu videoları çekmemizin sebebi de o, hani seninle böyle sohbet edebilmek için hemen sen beni tetikliyorsun. Spontan gelişen bir e, konu bu. E, hiçbir şekilde hazırlanmadık. Sadece konu başlığını belirledik. O yüzden şimdi sen bana sorunca hemen hatırladım. Ben de mesela kendime salonda bir alan yaptım. Ders çalışmak işte ya da böyle e, bu canlı yayınları yapmak, çekimleri yapmak için. E, tabii ki e, birlikte yaşadığım insanlar da buna saygı göstermek mecburiyetinde kalıyorlar. Aslında onlar da kendi odalarına hapsoluyorlar bir müddet sonra. E, o da etkili oluyor.
Hı hı.
Doğru söyledin. Şimdi sen söyleyince hepsi tetikleniyor e, ve paylaşmak istedim.
Hı hı.
Benim gibi hisseden birçok insan da olacaktır eminim bu videoyu izleyenler arasında. E, kendimize bir alan yaratmak, kendimize bir e, yer bulmak anlamında bayağı bu pandemi döneminde gerçekten güçlük çekiyoruz. Senin de söylediğin gibi kesinlikle bu e, şey odaklanmama, yani belki de geçici bir dönem değil mi?
Hı hı.
Bu ben öyle düşünüyorum yani.
Evet. Evet, evet Mukaddes, haklısın. Ee, bunun için hani bazı istersen önerilerde de bulunabiliriz. Ee, hani neler yapabileceğimize bakabiliriz.
Hı hı.
Çünkü birçoğumuzun şu anda, e, daha önce hayatımızda kolaylık olarak kullandığımız bir araç şu anda bize engel oluyor. Bizi bloke ediyor, bize sabotajda bulunuyor aslında. Bu da internet. E, sosyal medya normalde bizim hayatımızı kolaylaştıran bir etkenken, e, Birçoğumuzu sosyal medya bir bloke eden bir araç haline geldi. Nasıl? Eee, tam mesela bir kitap aldık, elimize okuyoruz. Tık tık mesaj geldi. Eee, acaba önemli mi?
Kesinlikle. Evet, bir uyaran.
Eee, ne geldi? Evet. Eee, veyahut da tam, eee, açmışız, bir makale okuyoruz cep telefonumuzdan. Fakat okurken üstte bir bildirim çıktı. Eee, gözümüz o ister istemez oraya kayıyor. Eee, "A, neymiş, önemli bir şey olabilir." dediğimizde, üstüne tıkladığımızda o sayfadan o sayfaya sörf yaparken kendimizi bulabiliyoruz. Ve bir anda, eee, ben biraz önce ne yapıyorum, ne yapıyordum? Ondan bile uzaklaşmış oluyoruz. Hani, ha çoğumuz hatırlamıyor bile. Hani, ne yaptığını, o sırada, eee, ondan önce ne iş ne neyle uğraştığını farkında bile değil.
Kesinlikle.
Eee, o yüzden, hani, burada şunu önerebiliriz. Eee, bir alanda çalışırken ya da okurken, hani, illa çalışmak da şart değil, okurken iste odaklanmak istediğiniz bir konuda, emm, sosyal medyayı kapatmak. Eğer cep telefonunuzdan, hani, bunu okuyorsanız, eee, bildirimleri kapatmak çok işe yarar. Bunu ben kendim yaptım. Bütün, eee, sesli bildirimleri kapattım bir kere. Eee, çünkü bu uyaran etkisini azalttığım zaman daha az telefona baktığımı fark ettim. İkincisi, eee, şey, görüntülü bildirimleri de kapattım. Ancak, hani, ben onların üstüne tıkladığım zaman mesela WhatsApp'tan mesaj geldiğinde ancak, eee, üzerindeki o kırmızı, eee, bildirimden görüyorum. Eee, onun dışında, hani, herhangi bir titreşim ya da, eee, ses çıkartmıyor. Eee, bu şekilde yaptığım zaman fark ettim ki rahatladım. Bir de şunu t tavsiye edebilirim. Her dakika telefona bakmak yerine, eee, günde belirli bir saat, eee, kendimize koyabiliriz. Yani mesela saat gündüz sabah sekizle sekiz buçuk arasında bakacağım ya da akşamüstü beşle altı arasında maillerime, vas- mesajlarıma bakacağım gibi. Kendimize bir zaman dilimi koyarsak eğer ve buna da sadık kalırsak, ya iki dakika bakayım çıkayım şeklinde değil de, hani, eee, belirli saatleri kendimize programlarsak o zaman bu dikkat dağınıklığını ya da odaklanmama sorununu da azaltmış olacağız. Eee, başka ne yapabiliriz? Mesela çalıştığımız ortamı düzenlemek.
Hı hı.
Emm, etrafınızda dikkatinizi dağıtacak bir sürü obje varsa ister istemez dağılacaktır. Yani mesela masanızın üstüne, eee, gereksiz koymuş olduğunuz her türlü malzeme sizin dikkatinizin dağılmasına sebep olur. Diyelim ki bundan bir önceki tatilde gitmiş olduğunuz çok basit bir çakıl taşı ya da bir deniz kabuğu bile dikkatinizi dağıtır.
Hı hı.
Çünkü ona baktığınız zaman içinde bir anı var. Ona baktığınız zaman eski tatilinizi, eski anılarınızı hatırlarsınız. Bir anda zihniniz oraya akar gider. Eee, ya da bir çok basit bir kalem ama kalem diyelim ki eski erkek arkadaşınızın verdiği ya da kız arkadaşınızın verdiği bir kalem.
Hı hı.
Bir anda onu hatırlarsınız. Ne yapıyor acaba şu anda? Yani, hani, seçtiğiniz materyaller, masanızın üzerine koymuş olduğunuz eşyalar çok çok önemli. Mümkün olduğu kadar daha önce seninle sadeleşmeyi yapmıştık, söylemiştim. Hani, sadeleşme burada da çok önemli. Eee, hayatımızın her alanında olduğu gibi.
Evet, kesinlikle.
Masamızda neyi çalışacaksak onlar ve ona ait olan şeyler.
Hı hı.
Eee, bunu yaptığımız takdirde, eee, odaklanma problemi de azalacaktır. Bir önerim daha var. Birçok kişi mesela i işten korkuyor. Yani mesela çok büyük bir işe başlamak gibi bir niyeti var. Kendisiyle ilgili bir şey ama nereden başlayacağını bilmiyor. "Of!" diyor, "Ben, işte, pazartesi günü başlayayım ya da, işte, ay başında başlayayım ki, hani, böyle süregelsin." Hâlbuki onun yerine parçalara bölmek çok daha mantıklı ve iyi. Eee, birçok kişi mesela bütünü görüyor. Bütünü gördüğü zaman da bütün korkunç, hani, kocaman bir şey.
O onu korkutuyor.
Üstünden Evet, üstünden gelmesi çok zor ama onun yerine onu küçük küçük parçalara bölse, eee, ve, eee, her gün için, hani, ben bu kadarını yapmayı planlıyorum dese o zaman çok daha iyi gelecektir, eee, kişilere.
Hı hı. Şimdi sen söyleyince hepsi tetikledi. Ben de kendimde e, düşündüm neler yaptığımı. Ben hatta e, bir şey hatırlatacağım cep telefonu ve sosyal medya ile ilgili.
Hı hı.
Mesela WhatsApp'ta e, çok fazla mesajlar gönderen gruplar oluyor. Hepimizde mevcut.
Evet.
Ben zaten onların hepsini e, bir müddet sonra sessize alıyorum, e, bölünmemek için.
Evet. Hı hı.
Onu en başından yapıyorum. Ondan sonra dediğin gibi şimdi sen söyleyince önerileri kendi hayatımda da ne kadar hayata geçirmişim onları teyit ettim kafamdan tek tek.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ben de öyle cep telefonunda e, belirli zamanlarda sabahleyin bakıyorum hani herhangi bir şey kaçırmamak anlamında acil cevap vermem gereken herhangi bir şey olur mu diye. Ondan sonra ders çalıştığım esnada da e, onu bir tarafa koyuyorum ve unutuyorum açıkçası.
Hı hı. Hı.
Ee, ama mesela e, ben kendimden e, bazı şeyler söyleyeceğim. Mesela ders çalışırken e, konsantrasyonum gerçekten bazen bozuluyor.
Hı hı.
Dediğin gibi uyaranlar çok fazla. Kapı çalınıyor ya da e, birlikte yaşadığın insanlardan ilgili birisi bir şey söylüyor. Ona kafan gidiyor, onu dinlemeye çalışıyorsun.
Evet.
E, orada e, bazen bakıyorum, bekliyorum hani gelmesini ama ne yapıyorum? Kalkıyorum olduğum yerden. İşte gidiyorum bir çay alıyorum ya da açıyorum camı bir hava alıyorum ya da e, o süreçte bir vaktim varsa bir on beş dakika dışarıya çıkıyorum.
Hı.
Sence bunlar da bir şey midir, e, çözüm müdür? E, iyi gelir mi?
Evet. Evet, evet, çok doğru yapıyorsun Mukaddesciğim. Çünkü, eee, orada, hani, masada oturup ilham perisinin bize gelmesini beklediğimizde, eee, hep gelmemeyi düşünüyoruz.
Peki,
Hani, neden gelmedi, hâlâ niye bir şey yapamadım, niye hâlâ harekete geçemiyorum şeklinde. Hâlbuki senin dediğin gibi, hani, baktık, eee, bir şeyler yapamıyoruz, hemen o anda o alanı terk etmek. Hani, bu şey gibi, hani, yatakta ders çalışmayın denir ya çocuklara. Neden? Çünkü yatak uyuma alanıdır.
uyumak için.
Eee, yattığımız anda uyumamızı sağlayan şey şudur: Yatağı görünce tetikleyen bir orada ş bir şartlı refleks vardır. Yatağı gördüğümüz zaman çünkü yatakta uyuruz. Hani, bunu tetikleyen bir şey.
Hı hı.
O yüzden de masaya oturduğumuz zaman da masada çalışılır.
Masaya oturmak, bir çalışma masamıza oturmak bize bunu hatırlatması gerekiyor. Eğer orada hiçbir şey yapamıyorsanız, hani sıkılmakla geçiriyorsanız, hiç yarım saat boyunca oturdunuz hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Hı.
Bu sefer masa neyi hatırlatacak size? Masaya oturuyorum, evet, hiçbir şey yapamıyorum, sıkıntı.
Sıkıntıyı.
O zaman senin yaptığın en doğrusu kalkıp ayağa, eee, bir camı açıp nefes almak, bir ciğerlerimize şöyle temiz havanın girmesini sağlamak, oksijen, senin dediğin gibi beyne daha fazla gitmesi, bir su içmek, eee, bir süre için. Ama orada da hemen ce elimize cep telefonu alıp dur mesajlarıma ne gelmiş değil. Hani orada o odak noktamız gene bizim olma yani kendimiz olmamız gerekiyor.
<chuckles> Doğru söylüyorsun.
Yani orada çünkü zihin tekrar ne olacak? Eee, mesajlardan gelen bir şeye kaçacak. O yüzden de hani yapmaya çalıştığımız şey ne? Odaklanmak, kendimize odaklanmak, zihnimize, duygularımıza, düşüncemize. Bunlar iyi yöntemler, doğrusunu yapıyorsun.
Peki meditasyon, e, nasıl, e, geliyor kulağa? Bu odaklanma ve konsantrasyon bozukluğu için uygulanabilecek bir yöntem mi?
Evet, eee, meditasyon ve mindfulness ben danışanlarıma da çok öneriyorum. Kendim de yapıyorum.
Hı hı.
Eee, evde de evdekiler de yapıyorlar. Tavsiye ederim. Herkes bence mindfulness öğrenmeli. Eee, hani biz sonradan aslında yeniden bazı şeyleri keşfediyoruz. Aslında Doğu'da, emm, Çin'de, eee, Hindistan'da, Tibet'te, eee, iki bin beş yüz üç bin yıllar, yıldan beri bunlar yapılıyor. Eee, odaklanma için birebirdir.
Hı hı.
Eee, biz de hani her gün birkaç dakika meditasyona ayırsak, eee, odaklanma sorunumuzun üstesinden geldiğimizi göreceğiz. Eee, mindfulness gene aynı şekilde zihnin bütün günlük hayattaki düşüncelerden arındırıp yalnızca, eee, var olana odaklanması, bedenimize, zihnimize, düşüncelerimize, bunlar bize odaklanmamızı çok olumlu yönde etkileyen etmenler. Bazı özel okullarda bunların eğitimini veriyorlar biliyorum.
Hı hı.
Ama, emm, bunun hani, emm, ara-, araştırdığınız zaman internette eğitimlerinin verildiğini göreceksiniz. Eee, özellikle çocuğu olanlara çok tavsiye ederim. Ama kendisinde de bu dönemde, e, bende sorun var diyen varsa onları da meditasyon yapmasını tavsiye ediyorum. Bir de üç üç üç, e, kuralı var.
Özellikle
Mesela onu hiç mindfulness bilen de bilmeyen de hani ya da meditasyon bilen bilmeyen de onu yapabilir.
Hı.
Diyelim ki odaklanmanız gereken bir iş var ve zamanlı bir iş, zamanda bitirmeniz gerekiyor. üç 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 kuralını yapabilirsiniz. O nedir? Ee, üç tane ilk gördüğünüz nesneyi sayıyorsunuz. Şimdi mesela ben tele-, telefona baktığım için ne görüyorum? Kablosunu görüyorum. Telefonu görüyorum, arkasındaki aydınlatmayı görüyorum. Sonra üç tane, e, vücudumdaki organı söylüyorum. Ne görüyorum? İşte parmaklarımı, tırnaklarımı, e, ve elimi görüyorum. Ve Sonra kulaklarıma dönüyorum. Kulaklarımda üç tane duyduğum ses ne? Yağmurun sesi, arabanın, eee, geçerken çıkartmış olduğu ses ve senin "Hı hı." derken sesin. Üç ses. Bunlara odaklandığım zaman aslında ne yapıyorum? Kendimi buraya davet ediyorum. Yani şimdi oturmuş olduğum yere. Ben buradayım, şu anda bunu yapıyorum diyorum.
Hı hı.
Zihne bazen bu şekilde hatırlatmalar yapmak çok işe yarıyor. Ha, bunu yapacak vaktim yok. Benim o anda odaklanmam lazım. Eee, genel müdür bana şeyden, Zoom'dan bakıyor, gözünü dikmiş, sorduğu soruya cevap istiyor. Fakat odaklanamadım soruya. Ne yapabiliriz? Hemen anlık çözüm. Dilinizi damağınıza değdirin. Ve damağınızı, evet, dilinizi damağınıza itin yukarı doğru ve anında, eee, harekete geçecek zihin odaklanmak için.
Yaptım şu anda.
Eee, bu da çok etkili bir yöntemdir. Eee, ve ço-, çocuklara özellikle hani çocuklara bu yöntemi söyleriz. Ama senin de eğitimini aldığın gibi Mukaddes, N L P'de, e, çengel atma denilen bir yöntem de var.
Evet. Hı hı.
Eee, o da hani işe yarayan bir yöntemdir.
Hı hı. Bahsederiz belki bir sonraki sohbetimizde. E, meditasyon özellikle böyle küçük e, meditasyonlar yapabiliriz. Bir sonraki konumuzda konuşuruz beraber karar verirsek.
Olur. Hı hı.
Bir de son olarak e, şeyi söylemek istiyorum.
Hı hı.
Bu e, hep çevremden de duyduğum, özellikle arkadaşlarım, çocuklu arkadaşlarımın da yaşadığı bu E B A e, sisteminden dolayı çocukların online eğitim almaları ve e, genelde duyduğum şeyler çocukların bu online eğitime bir türlü odaklanamaması ve genelde de ailelerden anne ya da babanın eğitim süresince o çocuklara internet başında ya da bilgisayar yanında eşlik etmesi.
Hı hı.
Sen, senin bu konudaki düşünceni alarak bugünkü sohbetimizi sonlandıralım istiyorum. Sen ne düşünüyorsun? E B A konusu ve bu ailelerin, çocukların eğitiminde yanlarında olması ve onlara destek sağlaması, yoksa çocukların odaklanamaması konusunda.
Hı hı. E, ben şöyle düşünüyorum. Eee, bizim, ımm, evde telefon ben yedi ya da sekiz yaşındayken gelmişti. Telefondan bahsediyorum. Hani kablolu, bir de çevirmeyle şöyle çeviriyorduk ya Mukaddes, alıyorduk ahizeye böyle koyuyorduk.
Evet.
Onlar ben sekiz yaşındayken tanışmıştım.
Evet. <laughs>
Televizyon da gene, eee, dokuz yaşlarında ya da biraz daha önce olabilir bilmiyorum o dönemlerde. Yani ben, eee, teknolojik, emm, aletleri kullanmaya ve onları hayatımda, eee, bir yer etmesine, eee, küçüklükten, eee, ama belirli bir yaştan sonra başladım. Cep telefonuyla tanışmam ise yirmi yaşında filan oldu. İnternetle daha da geç.
Evet.
Eee, e, böyle olunca
Bayağı sonra doksan dokuz yılında falan tanıştım ben de. Şimdi sen söyleyince e, aklıma geldi.
Evet.
Şimdi biz, eee, bu ortamı hazır bulmadık. Biz bu ortama sonradan, eee, öğrendik ve adapte olduk.
Adapte olduk.
Ama çocuklar öyle değil. Çocuklar internetli ortama doğdular ve cep telefonlu ortamda doğdular, büyüdüler. Yani, eee, onların, eee, için cep telefonu, internet zaten hazır bulunuşlukta var ve onlar bizden daha iyi biliyorlar bunları nasıl kullanacaklarını. Eee, çoğu zaman, hani, anne ve babadan şöyle bir şey duyuyorum: İşte, benim çocuğumun dikkat problemi var, oturmuyor. Bu senin sorunun mu? Yani orada anneye babaya şunu soruyorum: Senin sorunun mu? Yoksa çocuğun sorunu mu bu? Diyor ki, işte, çocuğum oturmuyor. Demek ki kimin sorunu? Çocuğun. Peki çoc o zaman diyorum sen niye bu çocuğunun sorununu kendi sor sorunun gibi üstüne alıyorsun?
Çocuğum.
E, çünkü diyor, işte, oturmazsa dinleyemeyecek. Çocukların öğrenme şekilleri bizlerinkinden farklı. Eee, her çocuğunki de aynı olacak değil. Çocuğun tabii ki oraya oturmasını şevk edeceksiniz ama bunun için de ne yapacaksınız? Belirli bir, eee, disiplin olması gerekiyor. Hep aynı saatte kalkmak, aynı saatte kahvaltısını yapması, aynı saatte ekranın başına oturması ama apar topar çocuk, işte, uyuyakalmış, son anda yataktan kaldırdınız, ağzına tıkıştırdınız birkaç tane şey. Hadi şimdi t başlıyor, otur bakalım.
Hı.
Hani, orada o planı ve programı hazırlamak anne babanın görevi. Ama sonrasında endişe etmemek gerekiyor.
Hı hı.
Bırakın çocuklar bunu becerecekler. Onlara bu konuda güven duymamız gerekiyor. Daha iyi hatta becereceklerine inanıyorum.
Evet.
Ama siz eğer endişenizi çocuğunuza geçirseniz, yok bizimki ı ıh, odaklanamıyor, sürekli, işte, ekrana bile bakmıyor, o sırada, işte, kalemiyle oynuyor. Bazı çocuklar kalemiyle oynayarak öğrenebilirler. Bazı çocuk ekrana bakmak istemeyebilir ama bu onun anlamadığı anlamına gelmez. Hani şey vardır, çocuk, eee, misafirliğe gideriz, çocuk anneyle babasının ortasındadır.
Hı hı.
Misafirle konuşurken sürekli araya girer, keser konuşmayı, bir şey söyler. Eee, ama, eee, çocuk orada, hani, dinlemiyormuş gibi görünür, bir yandan kendi oyuncağıyla oynar.
Evet.
Fakat sonra misafir gittikten sonra öyle şeyler söyler ki aslında papağan gibi her şeyi
Her şeyi dinliyor aslında.
dinliyor. İşte, burada da öyle. Eee, çocuklarımıza biraz güven duyalım ama ortamı hazırlamak bizim görevimiz. Ona alan açmak bizim görevimiz. Bunun için de planlı ve programlı olmak şart.
Peki, çok teşekkür ederim Fundacığım. Harika bir sohbetti yine.
Rica ederim. Ha, bence de.
E, konu, konu başlığını seçtik ve spontan gelişti. Yine durdurak bilmeden <laughs> konuşabiliriz yani.
Kesinlikle çok çok, eee, güzel bir konu seçmişsin sen de gelen önerilerin içerisinde. Eee, in
Evet, ilk baştaydı ve çok fazla talep almıştı ve ben de kendim de birebir yaşadığım için şimdi ders dönemi e, yapmış olduğum işte kitap okuma e, alışkanlığımı geliştirmek istiyorum. E, biraz ara vermiştim. Çok e, dedim ya, bu konuya resmen atladım. Hele senin gibi de güzel sohbet edebileceğim canım bir arkadaşım, hem de bilgisine güvendiğim e, bir eğitmeni bulunca karşımda hemen bu konuda konuşmak istedim.
İ Bera Beraber.
Ee, yine yepyeni bir konuyla e, buluşmak üzere diyorum o zaman. Tekrar çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldin, iyi ki varsın Fundacığım.
Ben teşekkür ediyorum Mukaddes'im. Çok keyifli bir sohbet oldu gene. Seninle her şeye varım ben.
Ben de öyle. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere diyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.